Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle tekrardan ikinci bölüme, yani W W E ikinci bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün aranın ismini unuttum. Unuttum ya. Maymun böyle bir isim arkadaşlar. Onun arenasındayız arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. iki like'tan sonra bunun üçüncü bölümü gelecektir. Fast Lane. Fast Lane oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taraftarlar var. Bakın bu ikizler görüyorsunuz. Böyle de poz verelim onlara. Şimdi ringe de çıkalım artık arkadaşlar. Bray Wyatt'la Fast Lane'de oynayacağız arkadaşlar. Bakalım. Ringe çok iyi geldi. Vursun vursun, bizim adam vursun. Can olsun, ona vursun. Gelecek mi? <laughs> Ona çarptı. Hakem vur hakem. Hakeme vurdu. Hakeme vurmak ne demek biliyor musun? Al sana. Yapma. Bırak onu, bırak. Yapma be. Evet, konuklarda çok iyi bakıyorlar maça. The Fiend maçı çok iyi başladı. bir, iki, üç bitti. Şaka şaka. Randy Orton dediğimiz gibi The Fiend ona bırak artık bu adam be. Bırak yeter, bırak. Birazcık de The Fiend'e geçelim. Oradan bir finisher. Bakalım. Çeksene onu. Pin. Bir. iki. Matt Riddle ne yapıyor? Matt Riddle. Giy elbiseyi. Süperstar oldu arkadaşlar. Edge'in kıyafetini giydi. Riddle taraftarlara gidiyor. Taraftarların içinde kalsın. Adam çok iyi oynuyor arkadaşlar. Oradan itti. Of, Randy Orton. Kapışmalı gidiyor. Abi ben bu oyun nasıl kendimizi koruyacağımızı bilmiyorum ki ya. Ya bilmiyorum nasıl adam koruyacak bizi. E, İlla dayak yiyeceksin. Ona göre.
Kardeşim gelir misin artık ya? Pin çek. Bir. Oh tamam. Ve arkadaşlar ya. Hakem Randy Orton kurtulmaya çalışıyor. Ryback'tan yani The Fiend arkadaşlar kurtulmaya çalışıyor ondan. Oradan R K O çok güzel. Bakalım. Arn Anderson say. Say kardeşim say. Yap hadi. Ufak bir kaza oldu. Orton da çok iyi oynuyor. Bakalım. Kalk ya sen. Çok kötü vurdu. Hadi Randy Orton. Hadi. Hakem artık bitirir misin ya? Adam da iki saattir bizi vurmaya çalışıyor. Al sana. Yine kalk kalk. Bak daha da vurmaya çalışıyor. Zıpla oradan. Al sana. Kardeşim sen bana dayak mı atmak istiyorsun ya? Buradan tekrardan bir R K O gelsin mi? Gelemedi. Ama niye Defend'i geçtim? Yok bu da olmuyor o zaman ne abicim? Yok yapma. Finisher'ından kurtul yok. Var ya bir güzel artık arkadaşlar finisher'ından.
Hadi rope break. Neresi rope break? Ayağı çizgiye değmedi. Canım ağrıyor anne. Al sana. T galiba arkadaşlar, T. Randy, Randy Orton sakal attı arkadaşlar. Derken çok kötü vurdu. Ne yapıyorsun kardeş? Rope break. Rope break. Randy Orton bu kadar da vuramazsın ya. Adam iki saattir bizi boğmaya çalışıyor arkadaşlar. Ya kaybedersek boğmadan kaybederiz. Abi iki saattir rekor çekmeye çalışıyoruz ya. Rope break. Çizgide kal. Canın öyle acır işte. Ya kardeşim sen ya yüzde yüz adam bunu şey yapmıştır arkadaşlar. Çok zor seviye adama vuramıyoruz abicim. Hadi adam bir de pes etmiyor adam. Gerçekten de Randy Orton'un belası çıktı dedim. Adam kafayı yedi. Taraftarlara bunu da yapalım yani. Sen ringe mi gidiyordun? Aha. Ya <laughs> hakem yaptın. Ayıp değil mi çocuk? Hadi çek. Bir bir bir. Kalk ayağa. O finisher yap. Of. Çok güzel. Hakem hadi. Hakem. İki buçuk saattir ringe girmeye çalışıyor lan. Say. Bir. İki. Üç. Dedim. Tekrardan bir R K O gelir mi? Of, çok kötü vurdu. Hangisi yapıyor abicim? Ben iki saattir adamdan kurtulmaya çalışıyorum.
Galiba kaybedeceğiz arkadaşlar. Bakalım kim kazanırsa kazansın arkadaşlar. Hadi yardım et hadi. Lan niye ringe giriyorsun? Sen atacağın yere kardeş. Burada ölüm kalım meselesinden yapıyoruz. Lan kurtar beni, kurtar. İki saattir adam beni. Finisher'ını var. Çek Ankeo. Hadi hadi. Yine aynı şeyi yapmazsın ama ya. Abi bu ne? Al sana bunu da hadi. Adam öldü ya arkadaş, öldü öldü. Çek. Bir. İki. Adam hiçbiri de pes etmiyor arkadaşlar. Kardeşim sen ringden çıksana. Lan git ringden. Gitsene. Kardeş sen çok kaşınıyorsun. Bak kırmış bile, kırmış kırmış. Hakem olarak oynayacağım ya. Hakem hadi. Hadi hakem olarak. Daha eşit olur arkadaşlar. Daha güzel olur. Hakem olarak. Sen de Randy Orton'u bırak kardeş ya. Çek bunu da buradan. Adam kafayı yedi ya. Çek hadi bir. İki. Randy Orton da kafayı yemeye başladı. Hadi vurun. Ay, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Çek Ankeo çek. Olmuyor abi. Olmuyor. Yok olmuyor. R K O çekilen, çekilmez bu adama. Lütfen kafayı yemeye başladı. Hakem, hakem. Hakem yüzünden ringde girdik ya. Ya abicim bu kadar da yapamazsın ama ya. Çek buradan R K O. Hadi ya. Yok olmuyor olmuyor. Olmuyor. Bu adama R K O çekilmez. Gerçekten de arkadaşlar bu adama R K O çekilir mi? Hakem. Say dersem say. Buraya da gidelim.
İzle izle hadi kalk hadi. Kalkana kadar. Kardeşim sen kalkana kadar dünya bitti ya. Say hakem. Çok zor bir maç arkadaşlar. Bak kafası çarptı, adam yere düştü. Çek artık R K O'yu. Hadi defend. Cidden bu oyun kafayı yedirecek bizi, simüle diyeceğiz ha. Simüle simüle. Canları gitsin arkadaşlar, bu ne? Abi iki saattir adam birbirine vuruyor. Evet. Bug'ına girdik. Ama ben kimim? Say hakem. Adam daha ayakta zor duruyor ya. Yemin ederim adam daha ayakta zor duruyor. Say. Bir. Ya gerçekten de cidden bu oyunun en bug'lı yeri. Oha oha. Abi olmaz olmaz. Hakem olarak gireceğim rounda. Evet. Arn Anderson bir şey yaptı galiba. Aha ya abo kaç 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 kaç. Kafayı iki kişi bana da alacak. Kaç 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 kaç. Kaç abim kaç kaç kaç. Seyircilerin içinden geçiyoruz. Tamam tamam o kadar da abartmayalım. En azından R K O çekiliriz. Kardeşim bak kaşınma ringe girme. Sana da unutmadım yani kardeş. Hey cidden. Evet izliyoruz. Rope break kardeş, rope break. Of çok pis vurdu. Ya ringi oraya masa çeken kim? Acaba kim?
Al kardeş artık al ya. Olmuyor bu adama, olmuyor. Sen git. Kardeş senden niye finisher çekilmiyor? Al sana bakayım. Bak bunun tuşu kayboluyor abicim bak. Nerede? Heh. Bakalım. Yiyelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz yapalım. on. Maalesef yine Randy Orton. Yok dur. Ama ben niye bu kadar hızlı yaptım? Tamam yine de Randy Orton elinde arkadaşlar. E, hilelimizle ikinci maça geçelim. Arkadaşlar bunun ikinci videosu gelecek. Çünkü bu çok uzun oldu. yirmi dakika otuz dakikaya geçer diye iki videoyu geçelim isterseniz. Part iki gelecektir bunun.